Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda mainlerimi ve sürelerimi inceleyeceğiz. İyi seyirler. Öncelikle iki çarpı iki. iki çarpı ikide main'im Yuxin Little Magic iki çarpı iki. Ucuz ve güzel bir küp. Magnetik değil. Bir kere magnet dedim ama çok ağır oldu. Ben de sevmedim. Bu küpü tavsiye ederim. Fiyatına göre en iyi küplerden biri. Yani en iyi iki çarpı ikilerden biri. Ucuz e, kategorisinde. E, sürelerime gelecek olursak e, sub altı sayılırım. E, ortalam, en iyi ortalamam dört buçuktu ve rekorum da birin altındaydı. Yani güzel bir karıştırmaydı. üç dört hamlede çözmüştüm. Herkese bazen gelebilir yani böyle şeyler, böyle karıştırmalar. Direkt bitirirsiniz. E, bu biraz şans işi iki çarpı iki. Şimdi sırada üç çarpı üç var. üç çarpı üç olarak main'im e, Volk üç Power M. Sesi bile çok hoş. Çok seviyorum bu küpü. Tek problemi birazcık ağır. Ama hız konusunda iyi. E, bu küpü takasla aldım. Rekorum dokuz küsür bir şeydi. Şimdi tam hatırlayamıyorum. dokuz nokta altmış bir herhalde. E, ortalamam ortalama on yedi buçuk civarı bir şeyim. Hatta direkt on yedi diyelim. Soranlara sub on sekiz falan diyorum. E, bu küpü tavsiye ediyor musunuz derseniz, yani bu fiyatta daha iyi küpler alabilirsiniz. Tengyun V iki M alabilirsiniz. GAN üç yüz elli altı M alabilirsiniz. Ama bu küp biraz eski bir küp. Yani artık çok tavsiye ettiğim bir küp değil. Şimdi üç çarpı üçten dört çarpı dörde geçiyoruz. dört çarpı dörtte main'im H J, Yusu ve iki M. Bu küp gerçekten bayağı hoş bir küp. Yani denediğim en iyi dört çarpı dörtlerden biri. AOSU V R M falan al-, e, alanlar oluyor. Onlarınkini test ediyorum arada. Ya tabii ki onlarınki daha iyi oluyor ama bu da çok düşük bir küp değil onlara göre. Fiyat açısından bayağı iyi. Ee, en iyi Baggett üç çarpı, dört çarpı dört bu hatta. M S'ten falan biraz daha iyi diyorlar. M S denemedim daha. Sürelerime gelecek olursak dört çarpı dörtte sürelerim bir dakika otuz beş saniye civarında oluyor genelde. Ee, sub kaçım tam bilmiyorum ama bir kırk diyebilirim herhalde. Ee, rekorum da bir dakika bir saniye gibi bir şeydi. Hatta son birkaç çözümümü eklersem ben, e, ortalamam bir buçuk olmuştur. Belki de daha düşüktür.
Böyle yani. beş çarpı beş sevdiğim bir event değil. Ee, M F beş S var. Bu sadece çözeyim yeter gibi düşünülen bir küp. Yani bunu da çözmeyi öğrendim. Hızlanılacak bir küp sayılmaz. Biraz takılıyor, yavaş. Ya ama fiyatına göre tabii ki de iyi. Bunda M F e, serisiydi komple. iki çarpı iki, üç çarpı üç, dört çarpı dört ve beş çarpı beş vardı. dört çarpı dörde duruyor. Ama iki çarpı iki ve üç çarpı üçü sattım. E, bunların hepsini birden doksan liraya falan almıştım. Bayağı ucuz yani. Sürelerime gelecek olursak dört çarpı dört sürelerim e, dört buçuk dakika falan oluyor. Rekorum da dört dakika on beş saniye civarı bir şey herhalde. Veya on saniye. Böyle. Bu arada şu an farklı bir mikrofon kullanıyorum. Bu mikrofon nasıl, onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. altı çarpı altı ve yedi çarpı yirmi olmadığı için şimdi e, piramide geçiyorum. Piramit tabii ki M S. M S'e bayılıyorum ya, çok iyi bir küp. Piramitte kesinlikle yani ucuz bir piramit arıyorsanız gidin bunu alın, başka bir şey almayın. Küplerim arasından hatta verdiğim parayı en çok hak eden küp buydu. Ya bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi biraz bozdum ama. Piramitte sub on iki, on üç o civarda bir şeyim sanırım. Ortalama on yapıyorum. E, rekorum üç buçuk dört o civarda bir şeydi. Çok hatırlamıyorum. Piramit de biraz şans işi rekor kırmak ama. Ya Samir'e lafım yok. O her zaman üç iki falan yapıyor. Çocuk dört yapınca üzülüyor. E, küpü tavsiye eder misin derseniz yani kesinlikle bunu tavsiye ederim. Başka bir şey almayın. Şimdi burada bir Square One var. Bu Square One, M F Square One. Sadece öğrenmek ve merak ettiğim için almıştım. Bu da bir tane M F Bucket'ın içindeydi. E, bundan neler çıkıyordu? Bir piramide vardı, onu sattım. E, Megaminx'i vardı, duruyor, biraz sonra bakacağız. E, Scube'u vardı. Scube'unu takasladım. Stickerless Key Scube'la değiştirdim. Ya çok pişman mıyım? Emin değilim. Ona da geleceğiz. Ama şu Square One'ı var ya, gerçekten efsane. Çok harika bir Square One bence. Yani Yushin'den biraz güzel geldi bana. Yushin çok denedim.
Ya arada bir takılıyor ama gevşetirseniz çok sorun olmaz diye düşünüyorum. Hızlı mı? Hızlı. Yağlamıyorum bunu ama hala yağlı gibi bir hissiyat var. Şu orta katmanın içi biraz pislendi, o yüzden yavaş. Ama şu yatay katmanları bayağı iyi dönüyor. Evet, Square One'daki sürelerime gelirsek. Square One'da çok süre tutmuyorum. Bir buçuk dakika falanımdır ortalama. Yani dört çarpı dört ile aynı gibi düşünün. Yani diyecek bir şeyim yok. Çok seviyorum bu küpü ama pek çözmüyorum. Çünkü hala Perit'i öğrenemedim. Öğrenmedim. Üşendim. O da biraz çözümümü engelliyor. E, tavsiye ediyor musun derseniz M F Square One bence, yani benim görüşüm, e, YuXin Square One'dan güzel olabilir. Hatta güzel. Çünkü biraz fazla eski. Bir buçuk yıllık falan. İlk çıktığında bayağı iyiydi. Şimdi burada en sevmediğim küpüm diyebilirim. En sevmediğim event de diyebilirim. Scoop var. Scoop'um öncelikle güzel değil. Ben Scoop'um güzel olsa da sevmiyorum. Scoop sevmiyorum komple. Sadece öğrenmek için almıştım. Zaten o da Bucket'ın içindeydi. Başka bir ihtimal, başka bir şansım olsa Bucket'ın içinde başka bir şey ister misiniz diye kesinlikle o başka bir şey seçerdim. Bunun içindeki bilyeleri çıkardım rahat dönsün diye ve dengesi gitti komple. Yani siz yapmayın. Üşeniyorum şu an takmaya. Böyle. Nasıl bırakırsam öyle kalıyor küp. Düzelmiyor. Sürelerime gelecek olursak belli bir sürem yok. Yani çözmüyorum. Hiç süre tutmuyorum. Bunun ya sürelerim hakkında hiçbir fikrim yok. Megaminx'e gelecek olursak burada bir M F Mega var. M F Mega güzel değil. Yani Ki Ki Hang, Chi Hang nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu alabilirsiniz. Sanırım Chi Hang'ti doğrusu. Bu tavsiye ettiğim bir küp değil. Güzel bir küp de değil. Yavaş. Ben de yavaşım. Çok hızlı değilim Megaminx'te. Ee, sürelerim yani üç dört dak- dakika olabilir. O civarda diye hatırlıyorum. Bunu da bayağıdır çözmüyorum. Dursun bakalım. Evet, sanırım bu video bu kadardı. Bakıyorum şuraya. Göstermediğim küp kalmadı. Başka bir event. Şunları çıkarıyorum. Başka bir eventim yok herhalde. V C A'da kayıtlı olan. Yani tek elle çözüm sürelerimi söyleyebilirim. Tek elde bunu kullanmıyorum. Tek elde burada bir YuXin var. Saat öttü ya. Burada bir YuXin Little Magic var. Magnetic. Bunu kullanıyorum. Tek el için gayet güzel gidiyor.
Tek elde bunu şöyle kullanıyorum. Yani ortalama kırk beş saniye civarında ve rekorum da, bir dakika, ortalama kırk beş değil, yanlış oldu. Ortalama otuz yedi civarında. En kötü kırk beş civarında oluyor. E, rekorum da yirmi beş civarı bir şeydi sanırım. Bu küpü de bayağı seviyorum. Bana biraz ucu, ucuza gelmişti ama o zamandan beri çok severek kullanıyorum. Bazen hatta Volk yerine bunu kullanıyorum. Video bu kadardı. Yani başka ne tarz videolar isterseniz yazın. İçerik bulmak zor bu devirde. E, mikrofonu beğendiniz mi onu da yazın. Bakın mikrofon burada. Görüyor musunuz? Çok güzel değil mi? Sesim nasıl gelmiş onu da kontrol edeceğim şimdi. İnşallah iyidir. Emekler boşa gitmesin. E, beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.